Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kupa kasıyoruz. Kamera arkası ben. <sighs> altmış kupa kastım. Şimdi kasalım hemen. Sessiz ol. İskelet fıçısıyla açılış yaptım. İnşallah yavru ejder barındırmıyordur. Evet, barındırıyor. Ya ama cadısı var. O sıkıntı var. Koy bir tane cadıya. Haydi oğlum. Haydi yaparsın. Yaparsın sen cadıya koy. Hadi oğlum, iskeletler oyalayın onu. Hadi. Çok güzel oldu, iskeletler oyalıyor. Ee, çok güzel oyalıyor. Yavru ejderi al. Oğlum yavru ejdere vurun. Ya hayır. Çok güzel. İskeletler kuleye vurdu, öndeyiz. Çok güzel. Cadı attım arkadan. Çok güzel. Vurdum. Şövalye abi daha çok barbarlara karşı bak. Şöyle attım mı? Ana oğlum iki kule vurması gerekiyor. Nasıl? Biraz ölçüsünü kaçırmış olabilirim ama. Mini Pekka'yı nereye attım ben? Şaka gibi attım. Pekka'yı çok kötü yere attım. Gitti kule gitti. Kule gitti. Kazanamayız abi. Çok zor kazanamayız. Mini Pekka artı iskelet. Çok güzel. İskelet fıçısını attık. Çok güzel. Aa, iskeletler aldı kuleye. Çok güzel oldu. Lan bir canı kaldı kulenin. Şaka gibi. Kulenin canı bir.
Kulenin canı bir inanabiliyor musun? Çok kötü. Benim hiç sihrim olmadığı için sihir basamıyorum. İşte büyü. Büyü sihir diyor. Çok güzel. Aldık. Net aldık. İskelet vurdu. İlk iskelet vurdu. Yeah. Çok güzel kasıyoruz yalnız. Ha. Bir dakika ya. Hop şöyle, hop şöyle, hop. Üç yıldız ol. Abi bir emoji ver bize. İfade havan. Şey, şey. Havan oynamıyorum ki ben. Evet, oyunumuza devam edelim. Şimdi bakın burada çok dikkatli olmamız lazım. Yalnız o cadı güçlüymüş de işte. Bilmiyorum yani. Evet. İskelet fıçısı full oraya vurdum, çok güzel. Yine geldi oğlum bizim iksirler ya. İskeletler vursun abi. Buraya bir mini pekka attım, orayı savunamayacak. Çok güzel. Oraya bütün iksirini kullandı neredeyse. dört iksiri var şu an. Şu an beş falan olmuştur. Cadı atacak büyük ihtimalle. Hadi bakayım. Çok güzel, o kral, kral kulesine gitti. Kral kulesine gittiği için vuracak çok. Geldi şövalye. Şövalye. Cadı atabilirim buna. Cadı, at, cadı atsam. Oğlum cadı hadi yok ya. Hadi be. Cadı bir şey yapar dedik de hiçbir şey yapamadı. Ya oğlum Pekka'ya alev topu attı, şaka gibi. Hog Rider atarsa hiçbir şey. Yok, Hog Rider atarsa bir şeyler yapabilir. Yarasalar atmış onu. Ama Pekka bir tane vurabiliyor zaten kuleye. Tamam. Şimdi hiçbir şey yapamıştı. Allah aldı ya. Oğlum Kral Kulesi'ne de gidiyor. Ne yapıyor lan bu? Ha çok güzel. İskelet fıçısı oraya gitti ki.
Ana kötü oldu bu. Hog Runner'a yarasa atıyor. Çok kötü. Hog Runner yine gitti. Hog Runner sen bilirsin. Pekka artı yarasa güzel uğraş. Tam iskelet fıçısı attım barbarlara. Pekka barbarlarla uğraşırken. Çok güzel. İskelet fıçısı vuracak artık. Mini Pekka yolla. Çok güzel. İskelet fıçısı attım mı? Çok güzel. Daldı kuleyi. Çok güzel bir maçtı. Rakip şöyle tek... Oğlum bu tebrik etme emojisi. Allah'ını seversen. Ne biçim bir emoji verdiniz bana? Maç bittikten sonra her rakibi at. Şurada iskelet ordusu almaya çalışacağım da. Oğlum ne geldi? Koleksiyonda bir şey var. Ha, yavru ejdere kart gelmiş bir tane. Nerede oğlum ya? Cadıya da hiçbir şey koy. He. Oğlum ben de diyorum niye bu paralı ikide bir? Bu ne? Kart ustalıkları. Görev tamamlandı. Ödülü alıyorum. Bu görev tamam. Bu görev. E sekizinci nasıl yapayım abi? Adam zaten yedi seviye. Dur sekiz yapayım. Dur iki tane ver. İki tane ver. Tamam sekiz. Ne oldu? Görev açıldı değil mi? yüz elli bin hasar ver Pekka'ya. Of ne yaptı yapayım? Ha, dokuzuncu şey atıyor bunu yaptıktan sonra. E iyiymiş bu. Bunları da mı yaptım? <laughs> Evet. Tamam ver.
yetmiş yedi bin beş yüz diyor işte böyle. Ya oğlum ver çarpmayı da ver ya. Ya iki saat bunları toplarken siz izle. Evet, oyunumuza başladık. Hadi güzel bir maç olsun. Evet, yenildik bu arada. Niye söyleyeyim mi? Kupası benden yüksek. Genellikle kupası benden yüksek olanlar beni yeniyor. Bu arada bu kupada oynayanlar bildiğim üzere yani kullanmıyor şey. Çok güzel denk geliyor ya. Çok güzel atak yaptı bu arada. Tebrik etmeliyim rakibi şu an. Atağını bayağı güzel yaptı da rakip. Gitti atağı. Hayır vurma vurma. Neyse kule prensine ulaştı o zaman. Ama çok az vurdu ya. İskelet çıkar, iskelet çıkar, iskelet çıkarman lazım sen. İskelet çıkarmazsan işte böyle. Cadı. Cadı iskelet çıkar önce bir. İskelet. Adam koca Pekka attı, koca Pekka ne? İşte Pekka attı adam. Çok kötü yalnız, durduramayız Pekka'ya. Yo durdurduk. Bayağı güzel durdurduk. Oğlum direkt gitti lan Pekka. Pekka özür dilerim, seni çok seviyorum ya. Bu arada ben Pekka'yı harbi çok seviyorum. Gerçekten. Oo. Kuleyi yok ettik. Oha kuleyi yok ettik oğlum. Adam direkt maçı saldı resmen. Adam orada Pekka atması yanlıştı yani. Abi çok güzel. Cadıyla iskeletin de ustalığı geldi ya yeter. Yuh şu başarımlara bak arkadaşlar. Tak bunu tak, ben Pekka'yı seviyorum. <laughs> Tak. O iskelet fıçısı da varmış yalnız. İskeletler adamdır. Niye söyleyeyim mi? Çünkü iskelet fıçısı falan Pekka'dan da güçlü. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.